Karma ve hassas ciltli misin? Hangi yüz yıkama jelini kullanacağını mı bilmiyorsun? Doğru videodasın. İlk olarak kesinlikle yüzümüzü hassas ve karma ciltli bireyler olarak tabii ki de nazik temizleyicilerle temizlememiz gerekiyor. Aslında hangi cilt yapısına sahip olursak olalım cildimizi nazik temizleyicilerle temizlemeliyiz ve cilt bariyeri korunmalı. Bu yüzden ilk başta önerdiğim Bioderma'nın bu Sensibio serisinden pembe olan yüz yıkama jeli. Gördüğünüz üzere zaten dibi gelmiş. Gerçekten çok güzel içeriğe sahip. Aynı zamanda zaten bütçe dostu. Hem uzun süre gidiyor hem de gerçekten nazik bir temizleyici. Nazik temizleyiciler arasında Skin bin dört markasının Centella içerikli yüz yıkama jeli. Bunu da bayağı kullandım ve gerçekten çok memnunum. Hatta yine bundan alacağım bitince. Derinlemesine temizlik yapacağımda da Bioderma'nın bu Sebium serisinden el temizleyicisini kullanıyorum. Mavi renkli olan. O kadar derinlemesine temizliyor ki gerçekten gözeneklerinizi sonuna kadar ferah hissediyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Öpüyorum.